Merhaba. Bugün cildime değil, biraz enerjime dokundum. Gua sha taşıyla yüzümde biriken ağırlığı yavaşça akmasına izin verdim. Her dokunuşta sadece kaslar değil, gün boyu taşıdığım gerginlik de yumuşuyor. Bu bir bakım değil, niyet anı. Nefes al ver ve yüzünde duran enerjinin yerine yerleşmesine izin ver. İki dakika sessizlik ve kendinle küçük bir temas. Kaydet, ihtiyacın olan bir günde tekrardan aç.